Hanımlar beyler, Gülben Ergen'le söyleşimizi sürdürüyoruz. Uykusuzlar Kulübü'nde 38 tane mi anaokulu oldu?
Evet, 38 tane anaokulu açtık.
Evet. Peki bu neye yarıyor bunlar? Yani sen evet böyle bir kampanya içinde yıllardır sünmeyen, bitmeyen, durmayan bir kampanya bu. Bunlar ne elde ediyorsun en sonunda? Sen şahsen.
İyi hissediyorum kendimi bir kere bir iyilik yapınca ve okul öncesi eğitimin önemini kendi çocuklarımdan çok gözlemlediğim için okul öncesi eğitimi almayan bir çocukla alan çocuk arasındaki özellikle psikolojik fark 0-7 yaş arası gelişime katkısı okul öncesi eğitimin tartışılmaz. Gittiğimiz köyler çok uzak köyler ve anaokulunun gerçekten olmadığı çok ücra köşelerde var olan ilkokulların bahçesine mütevazi bir anaokulu yapıyoruz. Ez cümlem okul öncesi eğitimin altını çizmek ve sahip olduğum şöhreti işe yarar bir yerde kullanmak. Bana açılan kapıları faydalı bir hale çevirmek. 9 senedir sana ilk geldiğimizde kampanyaydık. Sonra dernek olabildik.
O zaman evet dernek oldu.
Çok rica etmiştim senden, NTV'de bir program yapıyordun. Aman ne olur Okan bunu konuşalım diye.
Estağfurullah. Görevimdi.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'na ulaşmıştık o program sayesinde.
Görevim.
Dernek oldu, 9 sene oldu, 38 tane anaokulu oldu. Önce insan kendini sevmeli, saymalı. Çocuklarımıza da bırakacağımız hani albümler, şovlar, güzel reytinglerin haricinde bir de güzel anaokulları var. Onların da başına geçeceksiniz falan demek bana kendimi iyi hissettiriyor yani.
Aa. Aa.
Tabii siz bu okulları devam ettireceksiniz. Bak ben 38'deyim, 81 dedim ama yapamazsam 70'te veda edersem Atlas. Tamam anne Ares, bak derneğin başına Güney, tamam tamam anne biz de gideceğiz oralara yapacağız falan. Güzel bir şey bununla dolu dolu büyümeleri. Bazı 23 Nisan'larda, 19 Mayıs'larda evde olamıyorum. Hatay'da oluyorum, Trabzon'da oluyorum, Mardin'de oluyorum. Bir yerlerde oluyorum ve hiç görmediğim ülkemi de görüyorum. Yani bizim konser için gittiğimiz şehirler 5 yıldızlı otellerden, çok şık konser salonlarından ibaret. Oysa Mardin'den Nusaybin'e 2,5 saat karayolundan gittiğimde bambaşka bir şey görüyorsun.
Okul açmaya gittiğinde başka bir şey görüyorsun. Evet, bambaşka bir şey.
Yani ben Kars'ı görmemişim. Mesela Kars'ta ben çok turistik bir gezi yapmışım yani. Kars'ın Digor köyüne gittiğim zaman dehşete düştüm ve 38 okulun 38'inde de ülkenin gerçeğini, gerçek insanını gördüm. Çok çok şaşırtıcı bir tecrübeydi yani. Gittiğin şehir kaldığın otelden ibaret ya da konser salonundan ibaret değil. Bazen havaalanı ve otel arası gittiğimiz şehir, aa evet Eskişehir'e gittim. <laughs> Hayır, Eskişehir oradan ibaret değilmişi bizzat gördüm. Gerçekten görmek lazım.
Bir yandan da aslında şunu düşünüyorum. Yani bir yandan bütün bu işlerle uğraşan Gülben var. Bir yandan da zırt pırt bir sabah kalktığımızda işte magazin programlarında ya da gazetelerde çekiştirilen, hakkında konuşulan, işte zaman zaman o tartışmalara katılan, zaman zaman katılmayan bir Gülben var. Aslında bana sorarsan ben seni her zaman çok takdir ettiğim, mesela bu bütün bu okullar, 38 tane okul, az buz bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Bu laf olsun diye yapılan bir şey değil. Yani laf olsun diye işte efendim siz de kampanyanın bir ucundan tutar mısınız, işte bir tweet atar mısınız falan gibilerden bir şey değil.
Yok, yok.
Bu baya baya, baya baya bir çalışma.
Tabii.
Hakikaten kendini adamakla ilgili bir şey. Bu burada bir adanmışlık var.
Kesinlikle.
Ama onun dışında da seni her zaman çok sıkıcı bulmuşumdur biliyorsun. Bunu sana defalarca söyledim. Yani ha?
Evet, uçakta da söylemiştim. Uçakta da söylemiştim.
Her yerde, her yerde söylerim.
Bütün sıkıcılığımın yanında bir beğenirsin de gibi hani sanki.
Yani hayır, biraz da beğeniyorum tabii, o da bir yandan ama bence böyle bir kurabiye gibi bir kadınsın.
Biraz, biraz.
Yani şirinlik muskası, evet.
Şirinlik muskası demiştin sen bana.
Yani ben onu bir tür işte şeye bahsediyorum. Yani bir kurabiye kadar ancak şirin olabilirsin falan filan gibilerden. Yani hakikaten neredeyse hakarete varan şeyler söylemişimdir. O da benimle dalga geçmiştir. Ben de onunla dalga geçmişimdir. Aslında bu kadar yıldan sonra aslında böyle oluyor. Fakat bir süre sonra, yani yıllar sonra şunu fark etmeye başladım ki hakikaten bir yere çıktın ki bu bütün sanatçıların işte climax dedikleri, zirve dedikleri şey ve bu zirveye çıktıktan sonra işte tam olarak başına ne gelmesi gerekiyorsa o geldi aslında. Yalnız kaldın. Yalnız kaldın, yalnız kaldın. Şimdi bize kalan, yani biz zavallılara, biz magazin programı seyredenlere, biz şöhretleri takip edenlere falan kalan şey aslında işte acaba ne kadar ahlaklı bir hayat sürdüğü gibi bir şey tartışılıyor aslında. Şarkıcılarla ilgili, sinema oyuncuları ile ilgili, dizi oyuncuları ile ilgili filan ve ülkemizde <clears throat> bir takım kritikler var. Bu kritikler durmadan sabahtan akşama kadar felsefe yapıyorlar ve onlar işte Türkiye'de geleneğin göreneğin nasıl olması gerektiğini bilenler, aile hayatının ne olduğunu bilenler, bir kadının ailedeki yerinin ne olması gerektiğini bilenler, yalnız bir kadının nasıl davranması gerektiğini, bir erkeğin nasıl davranması gerektiğini bilenler ve onlar bunu tartışıyorlar magazin programlarında ve gazeteler bunu yapıyor filan.
Bilir kişiler.
Dolayısıyla bunca yıldır bu işlere düşman olarak bir adam olarak sonra içten içe seni çok desteklemeye başladım, fark ettim. Yani evet, bu kadın orada tek başına duruyor ve işte bir şey patlıyor böyle, yeni sevgilisi kim filan, işte buymuş filan, ha iyi tamam ne yapayım. Ondan sonra şu da şöyleymiş filan gibi bir şey oluyor.
Ve hakikaten içten içe, içten içe artık bir şirinlik muskası olmadığını ve orada yalnız duran bir kadın olduğunu fark etmeye başladım. Yani bana öyle geliyorsun. Ha, yani tabii ki bunu söylemek isterim yani eski bir arkadaşın olarak. Hakikaten çok egosantrik bir kadınsın. Yani
Aa, sen sanki değilsin.
ben de öyleyim ama birisi bana bunu ya nasıl fışkırıyor ya?
Aa, fışkırık. Fışkırıyor senden ego.
Sinirlenmeye başlayacağım artık.
Aa.
Aa, ya ama sen hakikaten tabii ki
Ben niye egosantriklik yaptım şimdi, efendi efendi dinliyordum seni.
ama öylesin yani çünkü yani ama bir şey söyle sen de bunu
Ha ne yaptım şimdi? Ay peki iki güzel laf ettin. İlle bir sonunda bir yerle bir edeceğim.
tabii ki bunun acısını çıkarmak zorundayım.
Ay dedim, nasıl o lafı etti bu?
Ama ya aslında şöylesin bak senle mesela geçen gün burada kabarede buluştuğumuzda hatırlıyor musun?
Evet.
Beraberce konuşmaya başladık ve bana şöyle bak seni tarif etmek istiyorum biraz.
Evet. Bak bak bak. Bak bak.
Bana şöyle şeyler yap. Okan.
Ben şurada masada efendi efendi oturdum.
Evet bak şimdi masada otururken bak böyle yapar bak şöyle yap, şöyle yaptı bana.
Aa, karnım aç geldim, yemek yoktu be.
Okan.
Bir şey, kuru fındıkları yedim, karnımı doyurdum. Okan demişim, ne demişim?
Daha ne kadar acındıracaksın kendini? Kar yağıyordu. Bir zirveye doğru tırmanıyorduk.
Ananaslı bir şey verdi, bir şeyler bir şeyler.
Ananaslı bir şey vermişim çüş. Yani üstelik. Ama ya hayır sen burada ananaslı bir şey yok.
Evet. <laughs> Çüşler, çüş ne?
<laughs> Yani ama öyle bir anlatıyor ki ha karlı bir havaydı.
Öyle bir yemek de, karnım aç, yemek saati abi bize yemek dışarıdan geliyor diyor.
Tek başına donmuştu. Sırtında bir palto bile yoktu.
Okan demişim.
Son olarak kabareye ulaştığında birazcık çorba var mı dedi.
Aa, teşekkür edip kapılara kadar uğurladı.
Ekmeğimi banıp yiyeyim ama yoktu. O çorbayı bile içemedi zavallı filan.
Tabii tabii, o zaman bu şov da yoktu.
Böyle bir şey yoktu. Hayır
Hiç de böyle karşılamamıştın. Kapılarda karşıladım.
bir acındırma içindesin. Hayır öyle değil.
Ben acındırtmadım.
Hayır bana şöyle yaptığına.
Ne demişim? Okan demişim. Ne diyecektim Mehmet?
Bütün konserlerinden konuşurken şunu yapıyorsun yani. Mesela bir konserine, senin bir konser, bir konser hayal ediyoruz sana. Mesela burada bir konser, Okan, ben, bir boğazlı kazak bende, değil mi?
Boğazlı kızım.
Bir boğazlı kazak, o eski bir hikayeydi, onu hiç unutmuyorum. Benim bir boğazlı kazak bende, ondan sonra jeanim var üzerimde şöyle.
Öyle mi çıkacakmışım sen? Ben mi dedim bunları? Pınar, ben böyle bir şey söyledim mi?
Hayır, hayır, bunu yıllar önce söyledi. Son söylediği elbisesini hatırlamıyorum.
Ha.
Ya bir şarkıyı söylerken üzerinde ne var onu düşünüyor.